Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen izleyiciler tarafı tam bu tarmayı Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halim İbrahim, İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'nun e yepyeni yeni sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz kara ameliyat imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlık var yaman ve seherin aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor ve eğer siz de dizinin gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun diğer videolarımızdan göz atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için bize teşekkürler, sevgili arkadaşlar. Hoşçakalın.